Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu sefer de sevdiğiniz kişi eğer Koç burcuysa, Güneş, Ay ya da yükselen burcu Koç burcu ise bu açılımı sizler için yapıyorum. Onu daha iyi anlayabilmeniz için içinde size dair neler baskılıyor, neler bastırıyor, davranışlarına anlam veremiyorsanız daha iyi anlamanız için bir açılım bu. Dizilimi yapalım hadi. Bunu on iki burç için yapacağım ama karışık karışık gitmek istiyorum. Sırasıyla gitmeyi de bir yerde doğru bulmuyorum aslında. Çünkü düşününce en sondaki burçlara epey bir haksızlık oluyor bekleme adına. Mesela Koç'tan sonra da balık yapabiliriz. En sonki burçlardan alabiliriz. Ben hissiyatım beni neye yönlendiriyorsa o şekilde yapıyorum. Şimdi bütün enerjinizi yollayın. Sevdiğiniz kişiye dair bakalım içinde size dair neler varmış. Şöyle yapalım. Bu kartların boyutu çok fazla uzun sığmadı. Ve şöyle yapsak daha iyi olacak. Anahtar şeklimizi oluşturdum. Meditasyon kısmına bir de melek kartı çektikten sonra başlayabiliriz. Şöyle yakınlaştırmak istedim daha rahat görün diye. Gelin başlayalım. Bakalım size dair içinde neleri bastırıyor, neleri baskılıyor. Aa, bir eksik kart var. Kendi destem. Şöyle ben ha, hemen arkamdaymış. Videoyu durdurmama gerek yok. Evet. Çıkardım. Bir saniye. İçinde neleri bastırıyor? Koç burcu kişisi. Bakalım şu.
Barışma isteği, yıldızlar ve para onlusu. O kadar güzel kartlar geldi ki. Şimdi ayrıysanız ya da küsseniz doğrudan sizinle zaten bütünleştiğini hissettiği için bu insan sizi de çok fazla hayal ediyor. Barışmak istediğini görüyorum. Ona bir açık kapı bırakmak istediğinizi e, isteği var. Bunu da görmek istediğini görüyorum. İç dünyasına biraz bunu bastırdığı çıkmış. Güveni, huzuru, mutluluğu sizde bulmuş. Sizinle bir gelecek düşünüyor. Bunu da biraz bastırıyor olarak geldi. Sizi çok hayal ettiğini görüyorum. Özellikle de gece vakitlerinde. Yaşadığınız karşılaşma, yaşadığınız şeyleri kadersel olarak değerlendiriyor. Sizinle ilgili içinde hala bu kişinin bir umut olduğunu görüyorum. Eğer küs değilseniz de bir karşılaşma isteği, heyecanı, umudu, size bir sürpriz yapma isteği, size bir teklifle gelme isteği, bunları biraz daha zamana bırakıp bastırdığı çıkmış. Aslında burada çok bastırma enerjisi gibi değil de daha çok niyetini belli etmemek, şu an için kendine saklamak gibi de alabiliriz. Bununla beraber sizi çok fazla çekici de buluyor. Size kendisini çok yakın hissediyor. Özlem duygusunun yoğun olduğunu görüyorum ve bu özlem duygusunu bastırıyor. Ancak burada işte kendini harap etmek, dizini dövüp pişmanlıkla beraber bu barışma durumunu e, acı acı istemesi, acı acı bastırmaya, baskılamaya çalışması tarzındaki bir olay yok. Yani siz ona huzur veriyor musunuz, güven veriyor musunuz? Bunun farkında, bunun bilincinde. İlişkinizi bir tık daha üst boyuta taşıma gibi niyetleri de var. Bunu çok fazla göstermiyor. Ee, aranızda değişik bir bağ, değişik bir bağlantı olduğuna inandığını görüyorum. Sizi rüyasında da görmüş olabilir, bir manevi birlik var. Bu konuları henüz konuşmadıysanız da yakın zaman içerisinde açığa çıkaracak olabilir. Gelelim sezinsel olarak neler algılıyormuş size dair. Çok büyük bir tutkusu var bu kişinin. Sezinsel olarak geçmişte yaşadığı sıkıntılardan bir taraftan kaçmak isterken diğer bir taraftan onları unutmayıp tedbirli bir biçimde hareket etme ihtiyacı içerisinde. Ancak bu kişinin istediği bir durum için pes edeceğini görmüyorum. O yoğun tutkusu, barışma isteği, kavuşma arzusu adına kanının son damlasına kadar savaşıp mücadelede verecektir. Ben bu kişinin sizi çok fazla düşündüğünü görüyorum. Ruhsal anlamda o çekimi, o yakınlığı çok fazla hissettiğini, alttan alta çok fazla da mücadele içerisinde olduğunu görüyorum arkadaşlar.
Burada çok cinsel enerji ön planda. Evet, size gelmek istiyor. Şimdi eğer ayrıysanız barışmak, tekrardan sizin yanınıza gelmek, geri dönmek gibi istekleri var. Aranızda çok değişik bir bağlantı var. Barış isteği içerisinde bu insan. Şöyle de bir farklılık gördüm. Duygu, mantık açısından gözüme iki tane kart zıt yerleşmiş gibi bana çağrışım yapıyor. Sezinsel olarak duygu yoğunluğundan ziyade tutku yoğunluğu ön planda ve dürtüsel yaklaşımları çok fazla var. Mantıksal olarak algıladığı kısımda ise biraz daha duygu odaklı kartlar gelmiş. Koç burcu sevdiğinizin şunu idrak ettiğini görüyorum daha şu kısmı açmadan. Ruhunun anlamlı şeyler yaşamaya dair bir özlem içerisinde olduğunu görmekteyim. Bu kişide bir olgunlaşma var. Aranızdaki uzaklık, iletişim kopukluğu, ayrılık, belki de birbirinize söylediğiniz şeyler de etkili olmuştur. Ilımlı şeyler değil bunlar. Belki de yaralayıcı sözler olabilir. Her ne yaşandıysa bu kişinin olgunlaşmasına hizmet etmiş. Ve hayatta gerek kendini bulmayla ilgili, gerekse de bir ilişkide ne bekliyor, neyle tatmin olabilir, bununla ilgili şeyleri daha iyi idrak edebildiğini gördüm. Çok fazla cinsel yoğunluk var ama enerji açısından size çok çekildiğini de söylemek isterim. Yoğun bir özlem duygusu bastırılıyor. Neye ihtiyacı var? Biraz daha fazla inanmaya, güvenmeye ve o şekilde yola çıkmaya ihtiyacı varmış. Kitap kartı, Kılıç Prensi. İletişim kurmaya ve hayatına yeni bir sayfa açmaya ihtiyaç duyuyor. İçinde bu sakladığı, gizlediği özlem duygusu, barışma isteği, sizinle bütünleşme, belki yuva kurup evlenme, belki e, sen benim ruh eşimsin, ben çok fazla seni hayal ediyorum diyebilmeye ihtiyacı var. Bunları açığa çıkarmaya ihtiyacı var. Dikkatimi çeken figür. Buradaki kişi de kılıcını eline almış, şu tarafa bakıyor. Burada da aynı bir figür var. Cesarete gelmeye, daha kararlı bir duruş sergilemeye ihtiyaç duyuyor. Ama daha fazla da iletişimle ilgili bir mesele var burada.
Aranızda iletişim kopukluğu varsa bu kişinin konuşmaya ihtiyaç duyduğunu söyleyebilirim ama biraz çekindiği çıkmış. Acabalar yaşıyor içinde. Bu acabalardan birisi de şuna dayanıyor. <clears throat> Acaba ben adım atsam karşımdaki kişi, yani sizler, bana bir şey söyler mi? Kalbimi kıracak ve ben kendimi tehdit altında gibi hissedebilir miyim? Ben kendimi savunacak bir durumda olmak da istemiyorum diyor. Diğer bir taraftan öfkesi, siniri, e, asabi duygularından da uzaklaşmaya ihtiyacı var. Bununla beraber bu kişinin eğitim, kariyerle ilgili süreci devam ediyorsa ya da etmese bile kendisini geliştirmeye, bilgi depolamaya, biraz daha o alanda etkin ve yetkin olmaya ihtiyacı varmış dedi. Bedeni sizinle ilgili ne söylüyor buna bakalım. Zaten tutkusunun ön planda olduğunu gördüm. Yine bir tutku kartı çıktı ve ev kartı. Sizi evi gibi görüyor. Bu arada size karşı çok yoğun bir heyecan hissettiğini de söyleyemem yerinde olur. Sizin de bir aile başlangıcı, yuva kurma isteği, güvenli, rahat, sıcak, konforlu bir bölge olarak değerlendiriyor sizi. Sadece tutkudan ibaret değil. O sıcaklığı sizde bulmuş, onu heyecanlandırıyorsunuz. İçinde büyük bir enerji, büyük bir motivasyon hissediyor sizi gördüğünde. Eğer kendine biraz daha inanır, güvenir ise, dediğim gibi küsseniz barışma yolunda adım atacak. Ayrıysanız tekrar başlamak için içinde büyük bir heves ve istek uyandırmışsınız zaten. Bu gerçekleşecek. Evlilik, boşanma durumları yaşadıysanız eve tekrardan dönmek gibi durumları olabilir. Sizinle iletişim, ay, e, ilişkiniz devam ediyorsa bir üst aşamaya taşınmak, taşınmak, ev almak, ilişkiyi başka bir noktaya ulaştırmak gibi istekleri de var. Gelelim kalbine. Bakın ne kadar sadık. Bu kişi sizi çok seviyor. Ancak kalbinde şöyle bir durum da yansıdı. Emek verse emeklerinin karşılığını, karşılığını alabilecek mi? Yoksa zahmetleri boşa mı gidecek? Biraz bundan da emin olmaya ihtiyacı var. Bir de sen bu işi yaparsın, sen bu işi halledersin diyerek gerek sizden gerek çevresindeki kendine yakın gördüğü kişilerden onay alma, onu harekete geçirecek, onu motive edecek sözlere ihtiyaç duyma özelliğiyle beraber geldi. Kalbinde size çok sadık olduğunu görüyorum.
Ayrıysanız size tekrardan dönme düşüncesi içerisinde olduğunu görüyorum. Size bakıyor, bekliyor ama. Henüz harekete geçmemiş ama bekliyor. Haberiniz olsun, sizi de seviyor. Ee, bu kişiyle aranızda bir ruh eşi bağlantısı var bu arada. Benliğine bakalım. Benlikte şöyle bir şey çıktı. Şu alanda demiştim ya, ayrılığınız, iletişim kopukluğunuz, yaşadığınız durum her neyse ya da kendi hayatında gördüğü, karşılaştığı engeller her neyse, bu kişinin benliğinde olumsuz durumların yıkılmasına e, sebebiyet vermiş, iyi de olmuş. Mesela bu insan sorumluluktan kaçan, bir ayağı ilişkinin içinde diğer ayağı nerede <laughs> belli değil. Öyle bir insansa bu özellik yıkılmış dedi. Benliğinde bu kişinin büyük bir dönüşüm, büyük bir yenilenme var. İyi olmuş. Yıkılan kule kartı sizi korkutmasın. Anahtarın şuradaki dişiyle beraber güzel olmuş bu. Benliğinde ona zarar veren, onu aşağıya çeken, çöpe atılması gereken ne kadar sinsilik, işte etrafındaki e, riyakar insanlar varsa onlar gitmiş dedi. Artık adımlarını biraz daha temkinli bir şekilde atmayı anlamış sanki bu insan arkadaşlar. Ama tabii yine biraz daha bir korku da var. Şimdi risk almayı da, risk alarak kendini ön plana atmayı da hemen yapacak gibi durmuyor. Öyle biraz daha yaşadığı sıkıntılarla beraber bu konuda temkinli yaklaşımları çıkmış. Bir de zaten ilişkiniz bir yanda yıkıldıysa, bir yanda bir ayrılık yaşadıysanız, geriye dönüp baktığında bu yıkımı nasıl toparlayabilirim diye bir düşüncesi de var. Kendisinin üzüldüğünü de görüyorum. Bu arada içinde aslında konuşamamaktan kaynaklı bir öfkede olduğu çıkmış. Gelelim son kısma. Sizinle ilgili neyi anlayacak? İki seçenek verdi. Tabii kendi çabasına bağlı bir durum. Ayrılar için engelleri aşıp tekrardan dönme, tekrar size doğru gelme gibi söyleyebilirim. Ama zaten şu anda sorunlu bir ilişki için ve ayrılığa doğru giden bir ilişki için dinliyorsanız da bu engelleri aşamayacağını düşündüğünden bir ayrılık gerçekleşebilir arkadaşlar. Özveriden kaçınmaması, kararlı olması, kendi özelliklerini ön planda tutup bencilce davranmaması gerektiğini anlasa da Şimdi arada uzaklıklar da olabilir. Hepiniz için gerçek olmasa da. Özlemle beraber o özlemini, tutkusuyla, sevgisiyle beraber o bütün olumlu duygularını dağın arkasına gizleyecek olan birini de görüyorum. Bu kişinin dönüşümü, değişimi devam ediyor. Zaten bir mesafe olan kişi için dinliyorsanız bu kişiden bir anda bir hamle görebilirsiniz, bir adım alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama inatçı da bir insan. O tutkusunu o dağın arkasında çok güzel gizlemeyi başarabilen bir insan. Zamanlama açısından da şu anda geçmiş temelli işaretler var ama baktığımda Temmuz Ağustos'a kadar gidebilecek olan sürecinizi görüyorum. Ummadığınız bir anda bir hamle yapabilir bu insan size. Ve sizinle ilgili de duygularını biraz daha açığa çıkarma durumunun kendisine zarar vermeyeceğini de anlayacağı bir an gelecek diyor baktığımda arkadaşlar. Evet, sevdiğiniz kişi Koç burcu ise sizinle ilgili de yorum bu şekilde geldi. Bundan sonraki videolarımızda dediğim gibi karışık karışık gideceğim. Benden özel danışmanlık almak isterseniz eğer lilumtarot et gmail nokta com adresinden ya da et liltarotyum Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgiler.